Biz Kürtçe kafadan at kendini. Böyle tutun nerede olacağım sen tutacaksın. Olcan girme lan şöyle. Yere eğil.
Hayır. Hayır. Hayır bir şey yok.
Getir.
Kimliğini oğlum ki?
Hayır.
Ara olsun
Hayır.
Getir. Otur şuraya. Otur şuraya. Şöyle.
Hayır. Ben.
Kalk. Kalk.
Kalk kalk kalk. Yatağa otur, gözükmüyor bir şey.
Dur dur.
Tamam.
Dur şuraya. Gel buraya.
Koştuk ha. Koştuk ha be.
Hayır. Bakın kimliğime bakın kimliğime.
Koştuk ha, bekle daha sonra çıkaracağım. <laughs> Koyacağım. Koştuk ha.
Durun.
Silahını tut, silahını. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sen Türkçe tercüman şimdi. Hem Türkçe konuşuyor hem Irakça.
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Ho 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 ho, hele gel, hele gel.
Allah Allah
Bakın bakın ben bakın.
Dur.
Allah Allah Allah
Ve bir dakika, bir dakika.
Bak
Allah
Dur, dur, dur. Dur, açıyoruz, açıyoruz, dur.
Allah Allah Allah.
Şey yapacağız, acındıracağız seni. Yüzünü göster. Yüzünü. Evet, son buradan
Suratına.
Irak'ta rehin alındın.
Allah Allah.
Ne diyeceksin? Annene babana son çağrını yap. Kimliğini elinde tut. Baştı kaçtı me vele vay gu.
Allah
Vele me.
Türkiye, İzmir, Cansın Çavdar.
Ya.
Ailene neler söyleyeceksin?
Aile
Kurtarın beni.
Çabuk.
çok iyiyim ben burada. Beni burada öldürecekler.
Çok iyiyim diyorsan. Devam devam.
Burada bana iyi bakıyorlar anne, sen merak etme.
Ölme ama kalk kalk kalk.
Anne, anne sen merak etme. Anne, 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 anne merak etme.
Allah ekber.
Dur ben şimdi öldürüyorsun. Allahu Ekber.
Allah ekber.
Allahu Ekber. Yere düş. Dur bekle bekle devam et. Allahu Ekber.
Allah belasını.